Eleman burada ya. Konuş istersen. Bak bu silah yani normal bir şekilde.
Yavaşla. Beyler selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü.
Konuşmakta bir problemim yok.
Ve İçeri gelebilir misin ya?
Müsaadeniz varsa silahçıya giriş yapmak istiyorum.
İçeride konuşalım aynen.
Buyur buyur.
Buyur gel.
Eyvallah.
Arkadaşa silah vesaire bir şey yapmayın. Konuşalım. Eğer tatlıya
Kanka.
Bizim konuşmayla bir problemimiz yok zaten.
bağlanmıyorsa yapabilecek hiçbir şey yok. Ya ben de anladım da o silah almak istiyor ya, o yüzden konuşun dedim.
Eyvallah. Beyler selamun aleyküm tekrardan. Efendim pardon, sesiniz şey oldu da. Heh.
Hoş geldin dedi. Hoş geldin.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ya beyler şimdi ben kendimden bahsedeyim isterseniz de. Yanlış anlamayın sakın. Kendimizi asla veya kedi yerine koymuyoruz. Herkes ne olduğunu bilir. Şimdi reis, bak aramız kötüdür iyidir bilmem. Yani ben sana sadece şunu söyleyeyim reis. Şehirdeki tek silahçı siz misiniz beyler?
Hı hı.
Şu an biziz, evet.
Herhangi bir silahçı, herhangi bir ne denir vatandaşla beyler kavga etseniz dahi silah satmak durumundasınız. Zamanında benim dayım burada beyler.
Şimdi
Üst biliyorsunuz motel üstünde silahçıydı.
Abi boş konuşma da silah alacağız ya.
Bana mı diyorsun lan sen?
sen ne alacaksın onu söyle, biz konuşmamıza devam edelim.
Aynen abi.
Sen ne alacaksın?
Kaç para abi silahlar?
3200.
3200.
Sen parayı çıkartana kadar ben silah alayım da reis al şu 3000'i.
Sen konuş, <laughs> konuş abi, sen konuş.
Gel buyur kardeşim, sen bana bir silah verebilecek misin ya?
Dur.
Dünkü hesaptan.
Biz bir konuşmamızı bitirelim, öyle veririm ben sana silahını, sen dur.
Eyvallah, eyvallah.
O almadı herhalde. Tamam, biz devam edelim. Yürü geç sen.
Eyvallah.
Şimdi şöyle, burası benim şahsi dükkanım olduğu için ben istediğime satar, istediğime satmam.
Reis işte böyle bir kural yok, yanlış anlama.
Böyle bir kural da yok zaten. Burası benim şahsi özerk dükkanım. Ben burada tamamen işleri keyfime göre yürütürüm. İstediğime satar, istediğime satmam. Ama hani şimdi sen diyorsan ben senden silah almak istiyorum. Boşuna uzatmayalım aramızdakini. Ben konuşulmayacak adam değilim. Bundan sonra ne sen bize bulaşırsın ne biz sana bulaşırız. O zaman buradan gelirsin, silahını alırsın, mermini alırsın, istediğini alırsın, gidersin. Ama eğer devam edeceksen hani bizim adamlarımız soygun yaparken içeri dalmaya, bizimkileri kaldırmaya, bizim peşlemeye.
Eyvallah kardeşim, iyiyim, sen ne yapıyorsun ya? Evet evet.
Hani o zaman ben sana burada bir şey satmayacağım.
Kardeş ben şöyle söyleyeyim, ben kimsenin arkasından kovalamam. Biz kovalayacak adam değiliz, kovalanacak adamızdır. Öyle söyleyeyim. Kimseye deracon kesmek bize yakışmaz. Kendimizi, kişiliğimizi ortaya koyarak bir işe giriyorsak gireriz.
Yani reis şunu söyleyeyim. Silah verecekseniz verin, vermeyecekseniz canınız sağ olsun der, yoluma devam eder. Buradan hiçbir şekilde kavgasız gürültüsüz ayrılırım. Siz de beyler en azından benim düşüncem aramız bozuk olmasın. Ama çok da iyi olmasın beyler. Çünkü hani bir iş ve işçi arasındaki geçen diyalog gibi beyler. Hani veya ne bileyim bir müşteriyle bir çalışan arasında geçen diyalog gibi olursa beyler iyi olur yani. Hani çünkü beyler biz yani farklı dünyaların adamıyız gibime geliyor. Yani ben adam akıllı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis. Verin arkadaşı istiyorsanız silah kendisi de.
Para yokmuş reise. Sohbete geldim ben dinlemeye.
Tamam, dinle sen bölme.
Ha, yok. Estağfurullah.
Şimdi şöyle bak, biz sana tekrar söylüyorum. Sen buradan bu silahı almak istiyorsan beni dışarıda gördüğün zaman, başkasını dışarıda gördüğün zaman peşlemeyeceksin.
Yok ben kimseyi peşlemiyorum reis.
Çünkü ne oluyor? Sen buraya geliyorsun. Bir yerde biz seni görüyoruz, biz sana sıkıyoruz, sen bize sıkıyorsun. İşin sonunda ne oluyor? Polis alıyor, ikimiz de gidiyor. Yaşandı mı bu?
Tabii.
Yaşandı.
Kaza kurşunu falan oluyor.
Sen gittin değil mi orada arada?
Hı hı. Sağ olsun.
Bu arada yani bugün beni de peşlediniz. Peşlemedim demiyorsun da peşledim, aman konuşamadım. Peşlemedim kimseyi diyorsun da bugün beni sen peşlemedin mi?
Beyler biz peşleriz de şöyle söyleyeyim. Bir olay varsa peşleriz. Yani o da namus borcudur reis.
Tamam işte bir olay var diyorsun. Ben de sana olayı söylüyorum. Şimdi burada olayı bitireceğiz.
O zaman reis.
Sen silahını istiyorsan alacaksın. Ama olay bitmiş olacak. Ha diyorsan ben senden silah alacağım. Bir de üstüne gelip seni sıkacağım. Adamını kaldıracağım. Arkadaşını kaldıracağım. O zaman buradan silah alamazsın.
Estağfurullah.
Burada sen olsan sen de bana satmazsın.
Estağfurullah reis. Bizim kişiliğimize yakışmaz. Saygılar. Müsaade varsa bir adet silah rica edebilir miyim reis? Ama cebimde...
Abi parayı bana ver ben alayım.
Sen bu kadar nasıl komik olabiliyorsun ya? Harbi diyorum biraz anlatsana reis ya.
Komik değil abi, zeka.
Çok komiksin. Parayı sana vereyim al git, bayağı da güleceğiz arkandan harbi diyorum.
Zeka reis, zeka. Yani, eyvallah.
Gel la dur vereceğim, harbi vereceğim.
Yok abi gerek yok. Kırmaya gerek var mıydı benim gibi güzel bir çocuğu?
Muhabbete o şekilde sonra siz ikiniz devam edersiniz. Sen nakitini çek gel, ben sana silahını satayım.
Aldın mı?
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Reis nakit var da 3000 dolar, 3100 dolar var ya. 3000 olur mu?
Tamam, koy 3000'e satayım.
Eyvallah reis. Bizi tanıyorsun, biz de buraların çocuğuyuz yani.
En ucuz ne var? Şşş. Hayır.
Efendim,
En ucuz ne var en ucuz?
ne yüzü?
En ucuz, en ucuz.
Ha, en ucuz. Yakın dövüş silahları var kanka. Bir de mermi var en ucuz.
Ne kadar?
Mermi 200 dolar.
Reis verdin mi?
Yakın dövüşler 800 dolar.
Ben parayı yere koyayım istiyorsan, herhangi bir güven sıkıntısı varsa buyurun reis.
Evet, yere koyarsan daha iyi olur.
Ne mermisi?
Yok, güven sıkıntısı değil de biz nakit
Mermi hediye ediyorsun değil mi reis?
Tabanca.
taşımıyoruz.
Tamam.
Eyvallah. Mermi vereceksin değil mi reis?
Tamam. Parayı alayım.
Artık arkadaşız yani beyler, sıkıntı yok.
400.
Bir de beyler rica etsem. Veresiye yoktur diye umuyorum da beyler rica etsem hani arkadaşlık anlamında bir tane yelek verme şansınız var mı? Rica ediyorum sadece.
Al, ricanı kırmıyorum, koydum bir tane de yelek.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Çok kibar ve çok naziksiniz.
Al koydum şöyle.
Harbiden kral adamlar ya. Yemin ediyorum. Şerefsizim kral adamlar ya. Mermi de teşekkür ederim mermi için reis.
Rica ederim, görüşürüz.
Ne?
Ya ben bir gidip geleceğim, okey.
Eyvallah dostum ben.
Bir saniye, yanlış anlamayın, silah çektim ama reloadlayayım.
Arkadaşlara bir ortak olayım.
Mermi ne kadardır reis bu arada? Yanlış anlaşılmaması.
200.
200.
200 mü? 100 olur mu ya? Esnaf işi. Harbici diyorum, üstümü ara istiyorsan. Çocuklara dönüşte iki tane ekmek alırım diye reis şey yapmıştım da.
Tamam, koy yüzü vereyim bir tane daha.
Arkadaşına sattım ya ben. İki tane.
Eyvallah. Aa, ben 100 doları da vermişim reis sana ya. Harbici diyorum. 3104 vermişim reis tam.
Bilmiyorum kaç aldığımı.
Vallahi reis baksana bir ya. Yemin ediyorum parayı ayrı koymuştum zaten. Reis versen ne olur be gözünü yani.
Gel gel.
Eyvallah kral adam ya. Harbici diyorum kral adamsın ya. Teşekkür ederim.
Recep bizim kimliği de bir halletsek mi ya?
Hallederiz reis. Dur şunu bir reloadlayayım.
Tamam.
Müsaade varsa.
Kimliği halledersek.
Şu silahı ben çekemiyorum niye? Oğlum harbi harbi diyorum silahı çekemiyorum abi ya.
Fikrim yok. <clears throat> Geç poligona. Orada da mı?
Dur bakayım.